Merhaba, ben Avukat Ömer Fatih Kama. Daha önce de videolarımda söylediğim gibi biz trafik kazasından kaynaklanan tazminat davalarına ve bu kazalar nedeniyle açılan ceza davalarını takip eden bir avukatlık ofisiyiz. 20 yıldır bu işi yapmaktayız. Kurmuş olduğumuz kanalda spesifik olarak haberleri yayınlıyoruz. Kimlerle çalışmaları gerektiğini anlatmaya çalışıyoruz. Yine bugün sizlerle bir haber sitesinde üzücü bir kazanın sonuçlarını birlikte irdelemek istedik. TRT Haber sitesinde Çorum'da otomobil refüje çarptı, bir ölü iki yaralı diye bir haber gördük. Allah vefat eden ablamıza gani gani rahmet eylesin. Bu araçta yaralı ablalarımız var. Bunlara Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Kazada sürücümüz Necdet Terencioğlu bir otomobil kullanıyor. Bu sırada direksiyon hakimiyetini kaybediyor. Bu kaybetmesinin sebebi eğer yolda büyük bir çukur var, o çukura düşmesi sebebiyle ise karayollarına kusur izafe edilebilir. Ve fakat normal bir yolda insanlar bazen direksiyon hakimiyetini bir anlık kaybetmelerinden dolayı bu tip kazalar yapabiliyorlar. Refüje çarpıyor. Bu çarpma etkisiyle araç içerisinde yolcu olarak bulunan Arife Erzurum, Sebile Terencioğlu ve Ayşe Kırca yaralanıyor. Daha sonra Ayşe Kırca adlı kardeşimiz Hakk'ın rahmetine kavuşuyor. Bu kazada biz tabi sadece haber sitesinden görüyoruz. Burada bir Sebile Terencioğlu var. Aracı kullanan da Terencioğlu. Bir akrabalık ilişkisi var gibi gözüküyor. Yani akrabalık bağlarının olmasının hukuki sonuçları vardır. Onları anlatacağım. Olaya ilkin ceza davası açısından bakmak gerekirse tabii bir kişi vefat etti ve iki kişi yaralandığı için savcı bu işi şikayetçi olunmasa bile kamu adına soruşturacaktır. Eğer yaralılardan bir tanesi bile şikayetçi olursa ağır ceza mahkemesinde dava açacaktır. Ama yaralılar biz şikayetçi değiliz derlerse bu durumda mevcut kazada bilinçli taksir hali olmadığını değerlendiriyoruz. Muhtemelen araç sürücümüzün ehliyeti var. Alkol söz konusu değil. Direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu bu kaza meydana geldiği için bu durumda yaralılar şikayetçi olmadığında dava sadece rahmetliden dolayı Asliye Ceza Mahkemesi'nde açılacaktır. Asliye Ceza Mahkemesi'nde davaya Ayşe Kırca'nın annesi babası katıldığı zaman şikayetçi değiliz demeleri halinde sürücüye yine bir ceza verilecek ama verilen ceza para cezasına çevrilecektir. Eğer sürücü rahmetlinin babası ise, yani Ayşe Kırca sürücünün evli kızı ise bu durumda tabii kendisi suçtan çok zarar gördüğü için baba ceza verilmemesine yer olduğuna dair karar verecektir. Bu ceza davasını kısaca böyle anlattıktan sonra bir de tazminat boyutuyla anlatmak istiyorum. Ayşe Kırca Hanım'ın annesi, babası, varsa eşi, çocukları destekten yoksun kalma tazminatı talep etme haklarına sahiptirler. Çocuklarının tabii yaş sınırı var. Eğer eğitim görüyorlarsa 25 yaşına kadar, kız erkek fark etmez. Eğer herhangi bir üniversite eğitimleri yoksa o zaman 18 yaşına kadar erkek, 22 yaşına kadar kız çocuklarımız desteğinden yoksun kalacaklardır. Destekten yoksun kalma tazminatında önemli hususlardan bir tanesi de bu araçta yolcunun hiçbir kusuru olmamasına rağmen acaba araçta hatır için mi taşınıyordu? Hatır için taşınmak kısaca şöyle: bir insanın başka birini hiçbir maddi ve manevi menfaati olmadan taşıması. Buna hatır taşıması denir. Hatır taşımasında %20 oranında indirim yapılır. Şimdi eğer bir akrabalık bağı var ise manevi menfaati olduğu için herhangi bir hatır taşıması indirimi olmayacaktır. Mevcut olayımızda hatır taşıması indirimi olmayacağı kanaatindeyim. Yine aynı şekilde emniyet kemeriyle alakalı bir araştırma yapılacaktır. Trafik kaza Tespit tutanaklarında genelde belirsiz olarak yazar. Bu hususu da takip etmek, değerlendirmek gerekiyor. Eğer Ayşe'nin babasıysa sürücü, bu durumda sürücü kendi kusurundan dolayı, kızının vefatından dolayı maddi tazminat talep edemeyecek sigorta şirketinden. Araç sahibi olan kişi sigorta şirketinden bu tazminatı alamayacaktır. Manevi tazminat hususu da var. Vefatla alakalı o hususa da kısaca değinmek istiyorum. Ayşe Kırca'nın vefatından dolayı duyulan üzüntünün karşılığı olarak manevi tazminat davası açılıyor. Basit bir manevi tazminat miktarları takdir ediliyor. Manevi tazminat talep eden yasal ve dinen hakkı olan diyet hakkını istiyor kardeşim. Ve bunu Türk hukukunda çok basit, çok cüzi 30 bin liraya, evladın kaybına 30 bin lira verilir mi ya? Böyle tazminatlar veriyor. Bu noktada mahkemeleri de tabii biraz sistem ediyoruz, hafif kınıyoruz. Yapacak bir şeyimiz yok. Manevi tazminat kimden talep edebilir? Tabii ki sürücüden, araç sahibinden. Akrabayız, istemiyoruz. Amenna, istememe hakkınız da var. Aracın kasko poliçesi var ise ihtiyari mali mesuliyet teminatı vardır muhtemelen. Manevi klozla teminat altına alınmış olabilir ihtiyari mali mesuliyet. Eğer böyle bir durum varsa yaralının veya vefat edenin yakınlarının manevi tazminat talep etme hakkı kasko şirketinden olacak manevi tazminat klozundan. Eğer böyle bir teminat varsa bunu alabilirsiniz. Yine aynı kaskonun içerisinde ferdi kaza diye bir kloz oluyor. Ferdi kaza vefat eden açısından sadece mirasçılar alıyor. Tabii manevi tazminatın talep edenleri kim olur? Anne, baba, eş, yaş ve cinsiyet farkı olmaksızın çocuklar. Kısaca böyle anlattıktan sonra haberimizi bu noktada bitirmek istiyoruz. Çok kısa olarak da kimlerle nasıl çalışmaları gerektiği, eğer bu hak sahipleri haklarını bir sonraki videomda bu kazadaki yaralıların haklarını anlatacağım. Kısaca kimlerle çalışılması gerektiğini de anlatayım. Siz bu hakkı almak için bir mücadele vereceksiniz. Bu mücadeleyi verirken bu işi çok iyi yapan avukat meslektaşlarımız bulunmakta. Ama bir de hasar danışmanlık diye firmalar var. Bu hasar danışmanlık firmaları genel olarak inanın sizin hakkınızı falan çok önemsedikleri falan yok. Bu insanlar sadece ve sadece sizden vekalet almak istiyorlar. Size bir tazminat aldıracaklar. Nasıl aldıracaklar? Alacaklar sizden trafik kaza tespit tutanağı bilmem vesaire savcılık aşamasında evraklarını toplayacaklar. Sigorta şirketine ibraz edecekler. Sigorta şirketi bir bedel ödeyecek. Ödediği bedeli niye ödedi? Niye mesela 142 bin ödedi? Niye 132 bin ödemedi? Hani neden 142? Bunu bilmeden anlatabiliyor muyum? Hiçbir hakkınızı bilmeden bir haber. Bu parayı alacaklar. Buradan da böyle %20, %25, %30 gibi fahiş oranlarda sözleşmelerle alıyorlar. Tabii bunlar ulaşılabilir insanlar değiller. Niye diyeceksiniz? Bir şirket bu. Sizin muhatap olduğunuz kişi bir şirket. Yani LTD, ŞTİ. Bugün var, yarın yok. Muhatap olmamız gereken sorumluluk sahibi. Baroya karşı sorumluluğumuz var, cezai anlamda sorumluluğumuz var, hukuki anlamda sorumluluğumuz var. Biz size karşı ve bu devlete karşı sorumluluğu olan bir meslek grubundayız. Dolayısıyla avukatlarla çalışmanızı asla ve asla tarafı şirket olan birileriyle çalışmamanızı tavsiye ediyoruz. Yine yapacağınız sözleşmede ağır cezai şart içeren hiçbir sözleşmeyi imzalamayın. Asla sözleşmelerinizde %20, %15 gibi bir oran kabul etmeyin. Ya kabul etmeyin. Tek işi yapan onlar değil. Bu işin vefatlardan hakkı en fazla %12'dir. %10, %8 civarda sözleşme akdedebilirsiniz bu oranda. Asla ve asla %15, Oranında yapmayın. Ya işte onlar KDV alıyorlar. Bir de böyle bir moda çıktı. Böyle bir şey söz konusu bile değil. KDV içinde %10 deyin. KDV içinde %8 deyin. Anlatabiliyor muyum? %8 ne kaldı değil. Bu işte hakkınızı bilen insanlar hem hakkınızı alırlar hem kendi haklarını alırlar. Herkes işini hakkıyla yapıp sonuca ulaşır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aşağıda yorumlar kısmından bize soru ve yorumlarınızı iletebilirsiniz. Açıklamalar kısmındaki WhatsApp hattımızdan ve internet sitemizden ulaşabilirsiniz. İyi günler diliyorum.